Hayır, duvara çarparım. Hayır, senin suratına çarparım. Ben orada yokum ki. Yüzümüzü yıkarız. Yüzümüzü yıkadıktan sonra neremizi yıkarız? Burnumuzu. Ha? Tamam, detaya girme. Yüzümüzü yıkadık, burnumuzu yıkadık. Ondan sonra dişimizi ne yaparız? Paspas yaparız. Hayır. Süpürürüz. Heh, yaklaştı. Neyle süpürürsün? Elektrik süpürgesiyle. Hayır. Diş fırçalanır. Evet. Neyle fırçalarsın? Badana fırçasıyla. Hayır. Diş fırçası. Diş fırçasının üstüne ne sıkarsın? Limon sıkarım. Hayır. Beyaz bir şey. Ketçap. Hayır. Beyaz diyor. Mayonez. Tuz sıkarım. Tuz sıkılır mı? Tuz serpilir. Macun. Neymiş? Lahmacun. <laughs> Hayır. Anlaşıldı. Diş macunu sabah, öğle, akşam fırçalayacağız. Neden? Niye? Dişimiz çürümesin diye. Melik'im sen atasözlerini biliyor musun? Yok. İşte atasözlerini bilseydin sen atasözlerine örnek alırdın ve hayata farklı bakardın. Nasıl yani? Bak atasözleri hep mesajlı. Çocuklar sıkıldınız, bitiyor birazdan. Atasözleri mesajlı. Mesela diyor ki sakla samanı gelir zamanı. Öküz öldü, inek dul kaldı. Hayır. Öküz öldü, ortaklık bitti. Besle kargayı şişmanlasın. Hayır. Oysun gözünü, ayağını yıkamadan yatma. Hayır. Ayağını yorganına göre uzat. Bak ne diyor? Yuvarlanan taş kafada patlar. Hayır, yuvarlanan taş yosun tutmaz. Yani çalışan demir pas tutmaz. Komşu komşunun saçını başını yolar. Aa! Olur mu öyle şey? Komşu komşunun külüne muhtaç. Ne demişler? Ev alma, araba al. Hayır, komşu al. Damlaya damlaya su faturası kazık gelir. Çocuklar bir saniye. Bir saniye aramızda konuşuyoruz, birazdan bitiyor. Lütfen burada bir mesaj ver dememiş. Dedi ki su faturası fazla gelir diyor. Okulda ve evde asla suyu boşuna harcamayacağız. Değil mi çocuklar? Onu demek istiyor. Boşa hiç su harcamayacağız. İleride susuz kalabiliriz. Tabii. Mesela üzüm üzüme baka baka şişmanlar. Hayır, kararır. Isıracak köpek popodan yapışır. Ne biçim cevap bu? Resmen şoka girdim canım. Vallahi şoka girdim. Şoktan çık, Migros'a gir.
Anlaşıldı. Bütün öğretmenler nedir? Annedir. Tamam, anne sayılır tabii, yarı annedir çünkü öğretmenler çok emeğe geçiyor bize. Peki cennet annenin neresinde? Karnında. Hayır. Cebinde. Hayır. Cennet annenin ayakları altında. Ya. Tabii bak, okula gitmediğin için bilmiyorsun. Çocuklar, bütün annelere, öğretmenlere buradan ben şiir hediye etmek istiyorum. Sen mi? Evet ben. Bütün anneler, öğretmenler melektir. Şimdi şiirimi dinleyin çocuklar. Dinliyoruz. Tamam. Canım öğretmenim. Canım annem. Efendim. Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum yavrum. Oh. Ne oldu? Lütfen şiirimi kesme. Canım anneciğim. Seni çok seviyorum. Geceleri uyumadın uyuttum. Yemedin yedirdin. Zihnin peki niye? Canım anneciğim, dokuz ay karnımda taşıdın. Arada sırtımı kaşıdın. Bir dakika şiirimi bitireyim. Seni görmeyince oluyor gözlerim nemli nemli. Ben de çay içiyorum demli demli. Mahvettin şiirimi. O zaman ben şarkı söyleyeyim. Bir saniye çocuklar. Ne dedin? Şarkı söyleyeceğim. Söylesin mi? Söyleyebilir mi? Metehan ne diyor? Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan tükürüyor. Hayır, şarkı öyle değil. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan taş atıyor. Hayır, taş atılır. Camdan hiç taş atılır mı? Niye? Birisinin kafasına gelirse ne olur? Kafası yarılır, pekmezi akar. Hayır, atılmaz. Bir kere camdan atılmaz. Bir kere şarkı öyle değil. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan çöp atıyor. Allah'ım yarabbim, çöp atılır mı? Çöp kovası var, konteyner var. Hele ki camdan atılmaz. Ya, şarkı öyle değil. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan tükürüyor. Aa! Hep kötü şey öğrenmiş bu. Okula gitmediği için sokakta kötü insanlarla arkadaşlık yapmış, kötü şeyler öğrenmiş. Evet, okula gitmediğin için seni okula götüreceğim. Şu şarkının doğrusunu söyle. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan atlıyor. Hop atla camdan. Yürü, yürü. Rezil ettin beni. Camdan hiç atlanır mı? Nasıl, beğendik mi? Öğretmenlerimizi üzmeyeceğiz. Söz veriyorsunuz. Siz orada birisi rap yapıyor. Rap yapıyor. Sevgili çocuklar, bir başka programda görüşmek üzere diyeceğim. Ama sizden bir söz alıyorum. Öğretmenleri pür dikkat iyi dinleyeceğiz. Üzmeyeceğiz.